Çocuklar bakın Fatih Selim neye bindi? Bugün Fatih Selim'e eğlence günü düzenledik arkadaşlar. Luna Park'a geldik. Bakın Fatih Selim ne kadar güzel bir Luna Park oyuncağına bindi. Görebiliyor musunuz Fatih Selim'i? Bak şurada en kenarda bak mavi mavi görünüyor kıyafetleri. Sadece oyuncağın içinde bir tek Fatih Selim var. Başka hiç çocuk yok. Bir tek Fatih Selim bindi. Onun için çalıştırdılar. Gördünüz mü? Benim oğlum tek başına bu oyuncağa bindi. Süper görünüyor. Çok eğlenceli. Bakın şu makinenin altını görüyor musunuz? Döndürmek için böyle bir sistem kurmuşlar. Çocukları eğlendirmek için. Oo, hızlanıyor, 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 hızlanıyor arkadaşlar. Bakın. Süper görünüyor. Süper, süper, süper. Fatih Selim. Seni göremiyorum şu anda, o kadar hızlı ki. Arkadaşlar Fatih Selim buna daha önce de binmiş. Anaokuluna giderken binmiş. Çok güzeldi diyor. Anne bir daha binebilir miyim dedi. Bana da bin dedi ama ben binemedim. Bu kadar dönerse benim başım döner dedim. Binemem dedim. Fatih Selim o yüzden tek başına bindi. Şimdi yine yavaşladı bakın. Yavaş yavaş dönmeye başladı. Sonra bir anda hızlanıyor. Çok hızlanıyor. Bunun adı ne acaba? Bu oyuncağın adına bir bakalım mı? Şurada yazıyor bakın. Trafik yazıyor. altı yaş ve üzeri binebilirmiş. Fatih Selim de artık yedi yaşında olduğuna göre neredeyse yedi yaşında, doğum gününe çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden benim oğlum bu oyuncağa binebiliyor. Yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı ve duruyor galiba. Yoksa şaka mı yapıyor bize? Yeniden mi hızlanacak sizce? Acaba tekrar hızlanacak olabilir mi? Ah, ah, tekrar başladı dönmeye, inanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar, yine dönüyor. Ah, bitti mi? Bak şurada bir tane merdiven var. İnme vakti geldiğinde bu merdiveni böyle bu kenara doğru yaklaştırıyorlar ve çocuklar buradan iniyorlar. Fatih Selim! Oğlum! Ona el sallıyorum. Bakın durdu, gördünüz mü?
Nereden gidiyor?
Merdiven bakın şimdi gidecek. Bakın nasıl gidiyor rayların üzerinde böyle. Yaklaşıyor Fatih Selim inmesi için. Benim oğlum insin diye merdiven ona doğru yaklaştı. Bakalım nasıl inecek Fatih Selim. Hadi gel anneciğim, merdivenin hazır. Ah, böyle kalktı güvenlik sistemleri de. Fatih Selim çıkacak şimdi.
Emniyet kemeri açtı.
Geliyor. Geliyor ve geldi. Evet, benim oğlum iniyor. Aa, süper. Nasıldı?
Nasıldı Fatih Selim?
Güzel miydi? Çok eğlenceli miydi?
Evet.
Nasıl, ne hissettin?
Güzel.
Ne hissettin bana anlatmak ister misin?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Sanki havalara uçuyordum.
Korktun mu peki?
Ya.
Korkmadın değil mi? Şimdi acaba hangisine bineceksin?
Korkmadım.
Hadi yeni bir oyuncak seçsin Fatih Selim. Benim oğlumun karnesi çok güzel geldi. Bugün bütün gün onun ne isterse yapacağımız gün. Fatih Selim ne isterse ona binecek. Bakın şurada başka oyuncaklar da var.
Ben bulmaya çalışıyordum. Buna binemeyiz.
Burada da var. Ama bunda on yaş yazıyor Fatih Selim. Bak şuna binemeyiz. on yaş.
Binemeyiz. Biliyorum.
Evet. Bu da on yaştı. Buna da binemeyiz.
Evet.
Bakalım şunlara. Şurada da var oyuncaklar.
Bu da olmaz. Bu da olmaz.
O da olmaz değil mi? Bu da çok büyük çocuklar için galiba.
Göstereyim istersen olmaz.
Bakalım. Kaç yaş yazıyor onda? Gidelim bakalım onun da yaşına bakalım. Hmm, bu da on yaşmış. Olmaz. Fatih Selim'e göre oyuncak bulmamız lazım. Biraz önce biz buna bindik biliyor musunuz hız trenine? Ben Fatih Selim'in yanına arkadaş oldum. Beraber annesiyle birlikte bindi.
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar biz biraz önce Fatih Selim'le bu trene bindik. Görüyor musunuz? Kocaman ve çok hızlı bir tren. Birazcık aslında korkmuş olabilirim ben. Dedim ki bu kadar hızlı trene ben niye bindim acaba dedim. Fatih Selim ama hiç korkmuyor. Çok eğlenceli geldi onun için. Hem de biz en öne bindik biliyor musunuz? En ön biraz daha böyle korkunç oluyormuş. Ama Fatih Selim anne dedi olsun bir şey olmaz dedi, bindik birlikte.
Siz seçin. Hangi oyuncak?
Bu sefer biz seçelim diyor. Hadi yürü bakalım ne bulacağız?
Gondol olmaz. Gondol olmaz.
Gondol olmaz mı?
Evet.
Gondol olmazmış.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
<laughs> Gondola binmek istemiyor Fatih Selim. Acaba neye binecek şimdi? Bu gondola mı binmek istemiyorsun? Fatih Selim bu gondola binmek istemiyormuş arkadaşlar. Bakın. Böyle bir gondol var burada. Fatih Selim buna binmek istememekte haklıymış arkadaşlar. Çok yükseğe çıkıyor, gördünüz mü? Aslında ben bile binemezmişim ya. Bu kadar hızlı sallanıyor. Çok hızlı geldi bana. Çok hızlı görünüyor. Sizce de öyle değil mi? Fatih Selim gerçekten dediğin doğruymuş. Çok yükseğe çıkıyor ve durmadan hızlanıyor.
Efendim?
Daha da hızlanıyor, daha da hızlanıyor. Bakın en yukarı kadar çıktı. Bu kadar yukarıya çıkarsa ben indirin beni diye bağırırdım. Sonra başka ne var? Aa, çarpışan arabalar. Çarpışan arabalara binmek ister misin babanla beraber?
Evet. Korku treni. Bir kere binmiştik.
Korku tüneli mi? Arkadaşlar şuraya bakın, korku tüneli var burada.
İsterseniz öbür bilette girelim.
Ne? Tamam, korku tüneli.
Hiç korkunç değil. Sesler var sadece.
Daha önce girdin değil mi?
Korkutucu. Evet.
Tamam. Ama ben yine de girmek istemiyorum.
Korkutucu değil. O zaman bir babamla ikimiz binelim.
Babanla ikiniz girebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, korku tünelinin içerisini gösteriyor. Böyle.
sekiz yaş üzeri ama ben, biz korkmadık.
Şurada bir tane dişleri çıkmış kocaman bir ejderha var. Askerler var. Of of of. Şuradan kapıdan giriyor galiba. Şuradan. Baksana kuru kafa bile var burada. Fatih Selim'le babasını kuru, korku tüneline yolluyoruz şimdi. Fatih Selim, korku tüneline, tüneline girmekten korkuyor musun?
Hayır.
Hiç korkmuyor musun? Daha önce girmiş miydin?
Hayır. Ama birazcık korkabilirsin sen.
Ben korkar mıyım sence?
Evet, iskeletler falan var.
İskeletler mi var? Oo, ne diyorsun? Ay, binmesem mi acaba?
Ama süs, süs onlar, süs.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hareket eden süs.
Fatih Selim beni şu an teselli ediyor, ikna etmeye çalışıyor. Birlikte binelim. Korku tüneline birlikte gidelim diyor.
A- anne korkmadın değil mi?
Hayır, hiç korkmadım ama sen benim elimi tutarsın değil mi korkarsam?
Evet. Anne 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 şeye binelim mi?
Ama biraz korkuyorum sanki. Bir sürü kuru kafa var burada.
Bak iskelete bak.
İskelet de var. Ay, şuradaki iskeleti gördünüz mü? Ben bundan çok korkarım. Eyvah eyvah. Acaba vaz mı geçsem, binmesem mi? Hı?
Artık çok geldi.
Vaz mı geçsem? Arkadaşlar biz korku tüneline girmeye karar verdik oğlumla birlikte.
Evet.
Ben ilk defa gireceğim. Hayatımda hiç korku tüneline girmedim. Ama Fatih Selim daha önce buraya girmiş.
Anne, anne aynı yere oturalım mı?
Beraber yan yana oturabiliriz.
Niye söyleyeyim mi? Çünkü ayrılıyor bu trenler.
Heh. Tamam. Şimdi biz korku tüneline gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Evet.
Fatih Selim şimdi çarpışan arabalara gidiyor. Koş anneciğim, hangi rengi istiyorsan bin. Koş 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 koş. Bakalım Fatih Selim hangi rengi seçecek arkadaşlar. Arabasını seçti. Babasıyla beraber biniyorlar. Gördünüz mü? Herkes arabalarına bindi. Şimdi arabalar çalışacak ve yarış başlayacak arkadaşlar. Evet, başladı bile. Fatih Selim bak en arkada orada, ben görüyorum onu şimdi. Fatih Selim'in babası burada. Fatih Selim geldi arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Çarpışan arabalara bindi benim oğlum. Şimdi de böyle bir şeye binmeye karar verdi. Bakın burada çok enteresan bir şey var. Bakalım nasılmış? Hep birlikte göreceğiz şimdi. Bakalım hangi rengi seçecek benim oğlum? Kırmızı, mavi. Kırmızıya gitti. Kırmızıya gitti bakın. Oturdu şimdi.
Güzelce onu böyle sıkıca güvenlik önlemlerini alıyorlar. Ve çalıştıracak şimdi görevli ablalar. Acaba bu nasıl hareket ediyormuş? Sizin bir fikriniz var mı çocuklar? Ahtapot gibi kolları var bakın. Bayağı güçlü bir makineye benziyor. Şimdi bu makinenin kolları yavaş yavaş havaya kalkacak sanırım. Ve havalandı. Şu an gidiyor. Fatih Selim uçmaya başladı arkadaşlar. Bakın. Uçuyor, uçuyor, uçuyor benim oğlum. Çok kocaman yükseklere çıktı. Bayağı yükseklere çıktı. Bakın. Uçak bir uçağa binmiş gibi aynı. Evet, harika gidiyor. Hepsi uçtu, hepsi uçtu. Bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bravo Fatih Selim, çok iyi gidiyorsun. Yükseklere gitti. Bakın bakın Fatih Selim'e. Luna Park'taki bugünkü eğlencemizde bütün Fatih Selim'in istediklerini yapma günümüz. O hangi oyuncağa binmek isterse ona biniyor. Bugün birlikte çok güzel vakit geçireceğiz. Fatih Selim neredesin? Bakın bakın burada Fatih Selim, bakın bakın gidiyor. Geliyor, yine gelecek oradan. Şimdi onu yakalayalım. Fatih Selim. Huhu. <laughs> Uçuyor benim oğlum, uçuyor uçuyor uçuyor. Wow, çok iyiydi. Fatih Selim el salla bize hadi. El salla bize. <laughs> Elini salladı, gördünüz mü? Ahtapot gibi demiştim. Gerçekten de doğru söylemişim. Yine bize el salladı geçerken. Arkada da pervaneleri var bakın. Rengarenk çok güzel dönüyor. Süper bir şey. Ben de mi binseydim acaba arkadaşlar? Çok eğlenceli bir şeye benziyor. Bir dahaki sefere ben de bineyim bari. Ay ben buna binmek isterdim. Çok güzelmiş. İnsanı havalarda uçuruyor. Çok mutluluk verici bir oyuncak. Ay ne kadar yakıştı benim oğlum da bu oyuncaklara. Dönerek ahtapot gibi kollarıyla biraz havaya kaldırıyor. Uçuruyor, hızlı hızlı dönüyor. Çok müthiş bir oyuncakmış. Çok iyi bir seçim yapmış Fatih Selim. Sonra neye bindik biz? Hızlı trene bindik. Korku tüneline girdik. Ondan sonra çarpışan arabalara bindi. Sonra burada bir tane daha oyuncak vardı. Çok başı döndüren bir oyuncak, ona da bindi. Bakalım başka neler seçecek. Galiba bit- bitti. Galiba bitti. İnişe geçti. İndi. Bakın yavaşça indi. Ve geliyor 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 geliyor. Durdu. Fatih Selim geldi. Yaşasın. Nasıl geçti anneciğim? Fatih Selim bana bak, bana bak. Çok iyiydi değil mi annem? Oy oy, kaldıramıyor musun? Aç bakalım. Aa, alttan çıkıyor. <laughs> Hiç bekleyemedi görevlileri. Görevli orayı açana kadar benim oğlum çıkış yaptı bile. Gel bakalım.
Ve açıldı, gördün mü? Çok iyiydi. Harikaydı değil mi? Duygularını söyle bakalım. Nasıldı?
Çok güzeldi. Havada, havada uçmuş gibi.
Keşke ben de binseydim değil mi? Birlikte mi binseydik?
Evet.
Çok eğlenceli olabilirdi.
İstersen binebiliyorsun.
Ben şu an sen bindin tek başına, ben artık binmeme gerek kalmadı. Şimdi ne yapıyoruz? Bence oyuncakçıya gidelim hadi.
Evet.
Oyuncakçıya gidelim Fatih Selim, bakalım ne seçecek kendine.
Çünkü karnım, kar, karnım çok iyiydi.
Karne hediyesi. Evet, karne hediyesi günü bugün.
Hepsinden çok iyi aldım.
Tabii ki. Arkadaşlar biz Luna Park'tan çıktık. Şimdi oyuncakçı zamanı. Oyuncakçı nerede? Acaba oyuncakçı mağazası neredeymiş? Hadi bakalım bulalım. Nerede? Gördün mü? Oyuncakçıyı gördü Fatih Selim. Heyecanlanmasından belli oldu. Bakın şurada karşıda oyuncakçı var. Şimdi karne hediyesi almaya oyuncakçıya gidiyoruz.